Senin bıraktığın İstanbul'la fethettiğin İstanbul arasındaki bin dört yüz elli üç farkla içimi dökeceğimi tahmin etmemiştim. Gömleğinin kan lekesi değmiş asaletine karşı gömleklerini konser salonlarında yırtan, tekbir getirmekten yorulmuş yakut sesine karşı hit olmuş parçalarla ucuzluğun tezahüratını yapan cırtlak kalabalıklardan sana yazmanın mahcubiyetiyle bu gençlikten uzaklaşıyorum. Sen yine de bizi ve İstanbul'u bıraktığın gibi hatırla. Cennette fethedilecek yerler seni bekliyor.